İlk de küçükken gördüğüm ırkçılıktan bahsedelim. 6 aylıkken Kore'den Türkiye'ye geldim ve 23 senedir buradayım. Benim gibiler hiç yoktu tabii ki. En çok duyduğumuz yorum Çing Chang Chong çok fazla vardı. Ve bu os yani nereden aldınız bilmiyorum. Çünkü Kore'de yok. Bildiğim kadarıyla Japon ve Çin'de de yok. Sadece bu Tayland tarafta olan bir şey. Ondan sonra tabii ki klasik. Komik mi? Hayır. Yapmayın. Yani siz artık yapmıyorsunuz. Yani eskiden. Siz karpuzu tam görebiliyor musunuz? Salak mıyız ya? Zaten biliyoruz ki karpuz kare. Siz nereden nefes alıyorsunuz? Burnunuz nerede? Tamam, anlıyorum, burnumuz küçük ama var yani, delik var burada. 12 yaştaki çocuklar devam böyle bakıyorlardı. Ben de onlara devam böyle bakıyordum. Bakalım kim kazanacak? Ben de fena değildim yani. Ya Çinli, Kore, Japon hepsi aynı değil mi? Bu işte ekstra kötü oluyor bence. Çünkü Japon Kore'yi ele geçirmişti. Korece dilimizi, kültürümüzü, her şeyi yok etmeye çalıştı. Ve bu yüzden de Korece konuşmak yasaktı. Korece isimlerimizi Japon isimlere değiştirmişti. Bu yüzden de böyle aynı şey denilmesi ekstra kötü oluyor. Çünkü Kore'nin özgürlüğü için savaşıp ölen çok fazla Koreli var. Üzülüyoruz yani. Artık şaka olarak söyleniyor. Bu yüzden çok daha iyi yani. Ha, ama Türkiye'de çok olmayan Korelilerden olmaktan işime gelen çok şey de vardı tabii ki. Mesela ben anaokulumda benim gibi böyle çekik gözlü Asyalılar olmadığı için. Tamam abi. Kıyafet markası Seven Hill. Biliyor musunuz bilmiyorum ama artık yok galiba. Onlardan işte anaokulumuza ajans geldiler ve çocuk model arıyorlardı. Onlardan işte seçildim çünkü yani çekik gözlü Asyalı. Farklı kıyafetler deneyebildim ve kataloglarda, binalarda benim fotoğraflarım oluyordu. Size göstereyim. Bakın <laughs> yüzüm. Çekik göz işte, ne yapalım. Altı katlı binanın üstünde bu vardı. Ben ve Türk opam. Sonra bu böyle. Burada da ben. Sonra bombastic side eye veriyorum başka bir opaya. Burada da mutlu suwa. En sonunda benim yüzümle bitiriyorduk. Nokta. Neyse, böyle farklı şeyler deneyimleyebildim. Kore'de olsaydım asla olmazdı çünkü çok sıradan bir yüzdüm. Ve en çok da tabii ki sizlerle tanışabildim. Bu yüzden herkese teşekkür ediyorum. Türkiye'de mutluyum ben.